Hayatını karartmak üzeresin.
Tam tersi. Onu hakkıyla yaşamaya başlamak üzereyim Safiye.
Ne var Naci, neye bakıyorsun?
Safiye, ben sana saçlarını toplama artık demiştim.
Naci, Naci ne yapıyorsun? Ortalık yerde saçıma dokun.
Papatya kokuyor hala. Boşunaymış gibi. Bunca uzaması saçların. Ben böyle canlı saç görmedim ömrümde. Her telinin içinde ayrı bir kalp çarpıyor. Bütün kara parçaları için. Afrika dahil. Senin bir havan var. Beni asıl saran o. Onunla daha bir değere biniyor soluk almak. Sabahları acıktığı için haklı. Gününü kazanıp kurtardı diye güzel. Birçok çiçek adları gibi güzel. En tanınmış kırmızılarla açan. Bütün kara parçalarında Afrika dahil. Demiş Cemal Süreyya. Saçlarını artık toplama Safiye. Hep böyle kalsın, olur mu?
Tamam canım sen de aa. Yani yüz buldun iyice. Ateşin falan da yok yani. Neyin bahanesi şimdi bu? Allah Allah.
Bu daha bir şey değil Safiye.
Ne? Tövbe estağfurullah. Ay sinirden güldüm şu anda. Allah'ım ya Rabbim. Ne kadar saçma laflar ediyorsun. Bir şey olmuş sana. Değişmişsin yani. Kim değiştirdiyse toparla kendini Naci. Allah'ım ya.
Gel de sen topla.
Ne diyorsun ya? Vallahi babama söyleyeceğim, salacağım üstüne. Terbiyesiz, densiz.
Safiye, bana cevap vermediğin her anı burnumdan getireceğim senin. Benden böyle kolay kaçıp kurtulamazsın.
Öyle mi? Burnundan getireceksin. Ha, görürsün sen. Sen benim inadımı unuttun galiba Naci.
Safiye, ben ölümü yenmişim senin için Safiye. İnadına mı yenileceğim?
Naci, bütün kara parçalarını kaybedeceksin. Afrika dahil. Manyak. İnşallah biri görmemiştir.